Eylül döksene. Dök kızım dök, elini korkak alıştırma. Böyle nar ekşisiz olunca bulgur pilavı gibi oluyor. Ha.
Oldu mu?
Oldu.
Ha.
Kızım bir tabak da bana gönderirsin. Canım çekti vallahi.
Göndeririz Rüstem amcacığım, sen merak etme.
Oh, gençler çok az kaldı.
Beş dakikaya çay da hazır.
Hmm, süper.
Oh. Kek de yapsaydınız.
Ay vallahi niye biz kek yapmadık? Neriman Hanım.
Aferin evladım. Bir altın günü yapmadığınız kalmıştı. Görüyorsunuz değil mi? Sizin yataklarınızı işgal ettikleri yetmiyor. Hiç suçluluk da duymuyorlar. Bak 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 bak. Bir de kısır keyfi yapıyorlar. Oh maşallah.
Ay Neriman Hanım ne var bunda? Çocukların canı kısır çekmiş. Hep birlikte yiyeceğiz. Fena mı?
Sen bunları böyle şımartmaya devam et Hediye. Bak göreceksin. otuz yaşlarına gelecekler, buradan gitmeyecekler. Ee, böyle rahatı kim bırakmak ister değil mi? Hatta, hatta evlenecekler, kocalarını da buraya sokacaklar. Bak buraya yazıyorum. Yazıyorum buraya.
Ben kulübeme gidiyorum.
Ay git Rüstem amca git, kurtar kendini.
Kızlar benim de iştahım kaçtı. Bana biraz ayırırsınız.
Siz de buraları toplayın bakayım. Toplayın şunları. Olmuş o olmuş.
Hmm.
Olmuş. Hediyeye söyleyin, bir tabak da benim odama getirsin.
Ay Allah'ım ya.
Ay gudubet ya. Geldi böyle baykuş gibi yine sinirimi bozdu ya.
Aynı Meral gibi konuştun. Keşke şimdi o da burada olsaydı.
Ay üf, onun da şeytan görsün yüzünü. Ay.
Ay deme öyle Kader. Şu an en çok bize ihtiyacı var biliyorsun. Yani dedesine felç indi, yazık. Ne kadar üzülüyordur şimdi.
Ya gerçekten Meral zerre kadar umurumda değil ama Sadri amcaya çok üzüldüm.
Bir gitsene geçmiş olsun.
Diyorsun.
Hı.
Ya adam en son evine gittiğimde bana hırsız dedi. Nasıl gideyim?
Yani Kader, hasta insana kin tutulur mu? Yazık, adamcağız çok hasta.
Sen gittin mi ziyarete?
Ben dün bir uğradım.
Çok mu kötü?
Kötü bayağı. Hareket edemiyor ki hiç. Öyle yatıyor.
Ben çok sevmiştim de biliyor musun Sadri amcayı? Gitsem mi acaba?
Bence bir git.